Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Beste'yi kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi videomuza geçmeden önce arkadaşlar bakın süper bir beğeni gelsin, tamam mı? Yorumu unutmayın, bak yorumda aklında kalsın arkadaşlar. 170 aboneyiz artık. 30 kişi daha abone olsun arkadaşlar. Bu videoyu 30 abone bekliyorum. 331 beğeni bekliyorum. 4 yorum bekliyorum. Tamam mı? 10.000 kişi izlesin mutlaka. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar bakın şimdi bu topta. Topa bakın arkadaşlar. Bakın şimdi topta. Şimdi topu buraya atacağız arkadaşlar. Şimdi atıyoruz. Attık, bakalım ne yapacak. Ne yapacak?
Kim o? Saçma. Top nereden geldi?
Lan arkadaşlar, beni aramaya başladılar. Lan ses duydu. Ses duydu. Arkadaşlar, Beste'nin aklını aldım. Resmen aklını aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bu arada Beste'yi ne yaptım lan? Değil mi? Arkadaşlar beni aramaya çalıştı. Ben size anlatmaya başladım. Kim lan o dedi. Sesi duymaya başladı. Sonra annesine söylemeye başladı. Saklandım lan. <laughs> Arkadaşlar ve oh! Hadi gel gel. Bak seni bekliyorum lan. Arkadaşlar bakın. Hu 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 hu. Hu hu diye ses çıkardı bana. <laughs> Arkadaşlar soyunmaya gitmiş. Gerçekten. Bak soyunmaya gitmiş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hu hu.
Bunu canavar mı ya? Burada canavar var, göremiyorum çünkü. Aa!
Hu hu, kaç kaç o.
Sen görürsün şimdi.
Au! Oo, kafama çok kötü vurdu. <laughs> Ya kafama çok kötü vurdu bak. Abone olun ki kafama vurmasın. Yeneyim onu. Hadi bir göreyim.
Gir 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 gir. Gir saklan. Oo. Arkadaşlar tuvalete gitti beni aramaya. Ha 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 ha.
Ne oldu?
Evet bakın burada. Bakın.
Yusuf. Sen bittin şimdi.
Lan kaç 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 kaç. Lan! Ya! Lan boy boy.
Beni korkutan sen miydin?
Evet bendim. Lan vuruyor. Vuruyor lan. Vuruyor. Ah.
Nerede lan? Ses çıktı. Yusuf bitti. Adam olayım mı? Dur nasıl oluyor lan?
Arkadaşlar ben onu korkuttum, o beni kovaladı. Son anda kurtuldum ya. En rahatlatıcı gün, en rahatlatıcı gündü ya. Sonra ben onu çektim ya. Evet arkadaşlar videomuza bu kadardı. Sizlerden süper beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı unutmayın ve bay bay.